Entübasyon tüpleri steril, tek kullanımlık ve şeffaf malzemeden üretilmiştir. Üzerinde tüplerin boyu ve çapı yazılıdır. Tüp numaraları tüpün iç çapını milimetrik olarak yansıtır. Alt ucunda açıklığı yana bakan ikinci bir delik, Murphy gözü bulunur. Bulunduğu yerin röntgende görülebilmesi için üzerinde boy uzunluğunca radyopak çizgi bulunur. Kaflı ve kafsız olarak iki şekilde üretilmiştir. Kafsız endotrakeal tüplerin ucunda vokal kortlardan içeriye ne kadar itileceğini gösteren işaretler bulunmaktadır. Kaflı endotrakeal tüplerin bir ucunda hava ile şişirilen kaf, diğer ucunda ise kafa bağlantılı enjektörün takılabileceği bir aparat ve balon valf sistemine bağlantı sağlayan bölüm bulunmaktadır. Tüplerin boyu ve çapı üzerinde yazmaktadır. Tüp numarası seçimi tüpün yerleştirilmesini kolaylaştırmaktadır. Erkekler için anatomik yapısına göre yedi buçuk sekiz veya sekiz buçuk numaralı tüpler kullanılmaktadır. Bayanlar için ise yedi, yedi buçuk veya sekiz numaralı tüpler kullanılmaktadır. iki yaşından büyük çocuklarda hangi numaralı tüpün kullanılacağına karar vermek için kafsız tüp takılacaksa yaş bölü dört artı dört, kaflı tüp takılacaksa yaş bölü dört artı üç formülü kullanılmaktadır. bir yaş ve altındaki çocuklarda kafsız tüpler tercih edilir. Tüp trakeye yerleştirildikten sonra kaf şişirilir ve yeri doğrulandıktan sonra tespit edilir. Tüp çıkarılmadan önce kaf indirilir ve daha sonra tüp çıkartılır.